Çok özür dilerim. Bilemedim, çok özür dilerim. Öyle bütün gün evde kurdum durdum, özür dilerim.
Tamam.
İyi mi peki şimdi? Ha?
Göremedim, camın arkasından baktım, odaya almadılar. Bekleyeceğiz işte.
Yusuf baban çok merhametli insan. Bir sürü de seveni var. Onlardan dua alıyordur şimdi. O dualarla iyi olur, ayağa kalkar bak görürsün.
İnşallah.
İnan bana. Bir şeye mi üzüldü adam acaba?
Bilmiyorum ki bir sıkıntısı mı vardı, bir derdim vardı. Doktor kriz dünden beri yokluyormuş diyor. Adam evde kriz geçiriyor, kimsenin haberi yok işte. Sabah eve gittim, annemle konuşacaktım. Sultan abla bağırdı. Sonra indim aşağı işte. Bir elimi yüzümü yıkayayım ben.
Tamam. Yusuf ne oldu? Yusuf! Yusuf aç gözünü. Yusuf! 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 Yusuf aç gözünü. Yusuf. Aç gözünü kurban olayım aç. Yusuf. Yusuf.
Allah.
Yusuf'um. Canım. Aç gözünü hadi bir tane. Allah'ım. Doktor filan.
Bana bir su ver.
Su. Tamam. Sana şükürler olsun. Kurban olurum sana, iç. Bir yudum daha hadi. İyi misin? Kaldırma başını.
İyiyim.
Kaldırma başını. Yusuf. Bir doktoru arayalım. Ne olur bana yardım et şu telefondan hadi.
Kimseyi istemiyorum. Senden başka kimseyi istemiyorum.
Kurban olayım ben buradayım. Ama bak sana ya bir şey olursa ben burada tek başıma ne yaparım bir daha ha?
İyiyim iyiyim. Her şey üst üste geldi.
Tamam ama dün de bak elin titriyordu. Yapma işte, inat etme. Ne olur arayalım doktoru.
İyiyim ben. Sen yanımdasın ya ondandı.
Kuzum. İyi misin şimdi? Tamam ama bak söz ver. Gideceksin doktora, tamam mı?
Tamam gideceğim. Gel.
Çok korktum. Of.
Masa mı hazırladın sen bize? Anladım. Tamam, bir şey olursa beni arayın.
Nasıl olmuş baba?
Hala aynı.
Şükür ki daha kötü olmamış. Kötü düşünme. Ne olur. Hadi sen de yemek ye, biraz daha iyi ol. Bak mis gibi tarhana çorbası yaptım. Türlü de var. Sen seversin.
Eline sağlık ama benim hiç halim yok.
Sen yemeyeceksin ki ben yedireceğim. Hadi ne olur. Sıcak sıcak.
Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Şifa olsun. Beğendin mi?
Sen yaparsın da beğenmem mi?
Yes. Hadi.
Ben artık yiyemeyeceğim. O kadar sofra hazırlamışsın. Ama yiyemeyeceğim. Daha çok günlerimiz olur inşallah.
İnşallah. Sen iste, ben hep yaparım. Hepsi senin için. Hepsi.
Hadi bırak şunları gel. Elbisen de çok yakışmış.
Hmm. Fark etmedin sandım.
Ettim ettim.
Öyle vitrinde görünce dayanamadım. Seni güzel güzel karşılayayım dedim.
İyi yapmışsın.
Geçecek kuzum.
Geçsin artık bu günler. Bitsin artık.
Bitecek bir tane. Geçecek. Her şey çok güzel olacak. Allah babana uzun ömür versin, onu size bağışlasın. Hepsi geçecek. Geçecek aşkım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.